Beşinci dersimizin konusu Hollandaca'da haftanın günleri ve ayların isimleri. Bunları bilmek Hollandaca'da önemli. Çünkü Hollanda randevu kültürünün aşırı yaygın olduğu bir ülkedir. Hem günlük sosyal ilişkilerde hem de resmi ilişkilerde Hollanda'da neredeyse randevu yapmadan hiçbir şey yürümemektedir. Dolayısıyla eğer Hollandaca öğreniyorsak günlük yaşamda zorluk çekmemek, resmi işlerde yaptığımız randevuları tam olarak anlamak için bu ifadeleri öğrenmemiz gerekiyor. Bu ders ile birlikte haftanın günleri ve isimleriyle hangi edat kullanılır bunu öğreneceğiz. Arkasından yapacağımız bol örneklerle konunun iyice öğrenilmesini sağlayacağız. İlk olarak haftanın günleriyle başlayalım. Haftanın günleri Hollandaca'da de dagen van de week diye söylenir ve şöyledir. Maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag en zondag. Hollandaca'da bir günün bölümleri şöyle ifade edilir. sıfır altı on iki sıfır sıfır saatleri arası de morgen veya 's morgens diye geçer. Diğer bir deyişle de ochtend veya 's ochtends diye geçer. Bunların ikisi de aynı anlama gelmektedir. on iki sıfır sıfır ile on sekiz sıfır sıfır arası de middag veya 's middags diye geçer. on sekiz sıfır sıfır yirmi dört saatleri arası de avond veya 's avonds diye, yirmi dört sıfır sıfır ile sıfır altı arası ise de nacht ya da 's nachts diye geçer. Bu konuyla ilgili öğrenmemiz gereken kelimeler ise şöyle. Vandaag, morgen, overmorgen, gisteren, eergisteren, het weekend, vanmiddag, vanavond. Hollandaca'da günler edatla birlikte ifade edilirler. Bu edat op edatıdır. Op edatı Türkçe olarak bize de, da karşılığını verir. Hollandaca bir örnek yapmak gerekirse ik heb op maandag een afspraak. Burada Türkçe karşılığı şu şekilde geç-, geçmektedir. Benim pazartesi günü bir randevum var. Türkçe'ye çevrimi her ne kadar de, da olarak kullanılsa da biz buradaki örnekte Türkçe örneğimizde gördüğümüz gibi günü şeklinde çeviriyoruz. Bu op bize bunu vermektedir. Şimdi günlerle ilgili belirli kalıp cümlelerimizi ve Örnekler yapalım. Eğer biz bugünün veya yarının veya başka bir günün hangi gün olduğunu karşımızdakini sorup öğrenmek istiyorsak şu soru kalıbını kullanırız. Welke dag is het? Nokta nokta nokta. Bugün günlerden pazartesi ve ben bugünün hangi gün olduğunu öğrenmek için Hollandaca bir soru soracağım. Welke dag is het vandaag? Welke dag is het vandaag? Cevabım ise şu şekilde olmalıdır. Het is vandaag maandag. Het is vandaag maandag. Peki ben bu soruyu yarın günlerden hangi gün diye sorarsam nasıl sorarım? Welke dag is het morgen? Welke dag is het morgen? Cevabım ise het is morgen dinsdag. Het is morgen dinsdag. Op welke dag sport jij? Op welke dag sport jij? Ik sport op maandag. Ik sport op maandag. Veya op maandag sport ik. Op maandag sport ik. Op welke dag ben je thuis? Op welke dag ben je thuis? Op zaterdag ben ik thuis. Op zaterdag ben ik thuis. Veya ik ben op zaterdag thuis. Ik ben op zaterdag thuis. Wanneer heb je een afspraak? Wanneer heb je een afspraak? Ik heb op vrijdag een afspraak. Ik heb op vrijdag een afspraak. Kan jij op zondag bij mij langskomen? Kan jij op zondag bij mij langskomen? Nee, ik kan op zaterdagavond bij jou langskomen. Nee, ik kan op zaterdagavond bij jou langskomen. De maanden van het jaar. Yılın ayları. Hollandaca'da şöyle söylenir. Januari, februari, maart, april, mei, juni, juli, Ağustos, September, Oktober, November en December. Ay isimlerinin önüne gelen edat ise in edatıdır. In edatı op edatının verdiği Türkçe karşılığın aynısını vermektedir. Kullanım şekli olarak op ile aynıdır. Örneklerle in edatının aylarla birlikte kullanımını iyice öğrenelim. In welke maand ben je jarig? In welke maand ben je jarig? In oktober ben ik jarig. In oktober ben ik jarig. In welke maand ben je geboren? In welke maand ben je geboren? Ik ben in oktober geboren. Ik ben in oktober geboren. In welke maand heb je een afspraak voor het operatie? In welke maand heb je een afspraak voor het operatie? Voor het operatie heb ik in april een afspraak. Voor het operatie heb ik in april een afspraak. In welke maand ga je op vakantie? In welke maand ga je op vakantie? In september ga ik op vakantie. In september ga ik op vakantie. Bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Bu konuyla ilgili benim özellikle dikkati çekmek istediğim edat kullanımını. Eğer gün ismi ve ay ismi ifade ediyorsanız bir cümlede mutlaka edat kullanın arkadaşlar. Hoşça kalın.